Anne küçük zombiyle burada buluşacaktık lan. Nerede la bu çocuk? Lan küçük zombi uyanmadın mı lan hala, uyansana lan.
Ne bebek Sonic sen mi geldin?
Köy müsün la, ben geldim işte, hadi sen aşağı in, oyun oynayacağız.
Dur bekle geliyorum.
Acele et acele. Anne bugün küçük zombiye acayip bir şey hazırladım. <laughs> Duymasın la.
Geldim işte, patlama, ne yapacağız bugün?
Bak şimdi benim elimde bak bomba var. Bu bombalarla e, köylüleri trolleyeceğiz.
Lan o bombayı nereden buldun?
Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır.
Bildirimleri açanlar da e, Süpermen'dir.
Yorum atan da örümcek adamdır.
Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob.
Onun için abone olup like atmayı unutmayalım.
Üzümünü ye bağını sövme alla bombanı. Haydi şimdi e, köye doğru gidelim.
Hiç küçük çocuklar, o elinizdeki ne lan?
Ee, hiçbir şey ya.
Evet evet ya hiçbir şey yani. Normal sadece çubukla çubuk.
İyi öyle olsun, sakın ha o elinizdeki bomba olmasın da.
Yok yok bomba değil polis bey. <laughs> Onları iyi kandırdık la.
Şimdi ne yapacağız bebek Sonic?
Ne yapacağımız mı var la? Şimdi şu bombanı hazırla. Şunların kafasına bomba atacağız.
Çekil kenar, önce ben açacağım. Başımız belaya girerse sorumlusu sensin bebek Sonic.
Hadi hadi sen bombanı atsana şuna.
Ana ne oluyor la?
<laughs> Aferin sana küçük zombi. Şimdi sıra bende. Al ulan sana.
Aa!
<laughs> Onu hiç yolladık.
Evet, gel şimdi birazcık da onların evlerini soyalım ya. Belki de evlerinde hazine falan vardır.
O neydi la öyle? Dışarıda bomba sesi mi duydum ben? Bana mı öyle geldi? Lan küçük zombi. Dur bir dakika. Ana küçük zombi odasında değil. Yoksa aklımdan geçen şeyi mi yapıyorsun? Lan küçük zombi ana. Evin kapısını açık unutmuş. Lan neredesin de küçük zombi? Ana hiçbir yerde yok. Ee, polisler sizler küçük zombi gördünüz mü?
Demin gördüydük, yanında bebek Sonic vardı.
Evet ya, bir de ellerinde bombaya benzer bir şey vardı.
Bomba mı? Bebek Sonic mi? Ne diyorsunuz siz polisler?
Vallahi billahi öyle gördük, hatta dur lan bomba demişken lan deminki bomba sesi onlardan gelmiş olmasın?
Onlardan geldi. Bir ekip hazırlayalım. Takip edin beni polisler. Küçük zombiyle bebek Sonic'i bulmalıyız.
Anne küçük zombinin başına bir şey gelmeyecek değil mi la?
Eğer ki o bombayı patlatan onlarsa başı büyük belada.
Gelin polisler.
Ah ulan küçük zombi, başını ne belaya soktun gene ya.
Komiserim hiçbir yerde yoklar.
Her yere bakın, her yere. Evlerin içine girin ha. Küçük zombi.
Eee, komiser bey ne oldu?
Ne olacağı mı var? Demin buradan bomba patlama sesi geldi. Siz mi yaptınız la?
Ee, yok öyle bir şey.
Bebek Sonic nerede?
Ee, o kim kim?
Ne kem kimi lan? Yerini söyle çabuk.
Ona bir şey yapmayacaksınız değil mi?
Yapmayacağız yapmayacağız. Söyle yerini.
Takip edin beni.
Demek burada ha?
Küçük zombi ne yaptın? Ay, komiserim hoş geldiniz ya.
Hiç hoş bulmadık bebek Sonic. Deminki o bombayı siz mi patlattınız?
Ee, şey, e, şaka yaptık ya. O, hatta o bomba bile değildi ki. E, sahte patlama sesiydi sadece.
Evet ya, patlamaydı o sadece, bomba değildi o, gerçek değildi.
Demek öyle ha? Arkanıza dönün çabuk, üstünüzü arayacağım.
Üstümüzde hiçbir şey yok.
Onu göreceğiz, dön arkana. Ee, bakayım şöyle. Ee, bu ne? Üstünden yedi tane çubuk bombası çıktı. Hani yoktu ha?
Ay dedim ya işte o sahte diye.
Bakayım bebek Sonic'te de aynıları var mı? Dön arkana. Hmm, burada bir şey yok. Şu arka cebinde var mı? Bebek Sonic'ten de sekiz tane çıktı. İkiniz de suçlu bulundunuz.
Küçük zombi kaç.
Tabana kuvvet bebek Sonic.
Durun, kaçmayın.
Kır şunu, kır kır kır. Eh, takip et beni küçük zombi.
Nereye gideceğiz?
Gel sen gel. Bak burada ben demin gizli bir geçit bulmuştum. Atla.
Ama burası çok yüksek.
Atla dedim sana, atla.
Aa!
<laughs> Küçük zombiyi tuzağıma düşürdüm işte. Artık kurtulamayacak.
Ay! Ay!
Benim de aşağı inmem gerekiyor. Bakalım tuzağa düşmüş mü? <laughs> Evet, tuzağıma yakalanmış işte, görüyor musunuz? Küçük zombi yakaladım.
Neredeyim lan ben?
<laughs> Tuzağıma yakalandın.
Aa, bu olamaz. Git çıkart beni, çıkart buradan. Ben sana ne yaptım?
Sen bana bir şey yapmadın küçük zombi. <laughs> Hepsini kaçırmak istiyordum.
Biz seninle iyi arkadaştık bebek Sonic. Niye beni buraya hapsettin? Bak babama söylerim seni.
Duyarsa söylesin. <laughs> Şimdi senden istediklerimi yapacaksın.
Ne istiyorsun?
Bu olamaz. Elimizden kaçırdık. Polisler lan köylü çekin şuradan. Polisler nereye kaçtıklarını gördünüz mü?
Göremedik komiserim.
Ulan o kadar adamız. Nasıl göremezsiniz ha? Yakınlarda olmalılar. Nereye gittiler ki lan? Ana, burada kapağı açık bir geçit var. Burada saklanıyor olabilirler. Herkes siper alsın. Dikkatli olun.
Memur bey ben burada bekleyemem. Oğlumun başı dertte olabilir. Anne küçük zombi seni o kadar uyarmıştım da bebek Sonic'le konuşma diye. Anne o ne lan?
Şimdi içeriye atlayacağız lan. Zombi baba sen nereden geldin?
Lan nereye atlıyorsunuz lan? Oğlum hala bulamadınız mı?
Bulduk da elimizden kaçtı. Buraya atladığını düşünüyoruz.
Buraya mı? O zaman çekilin kenara ben atlarım.
Hayır dur. Aa!
Hayır bu olamaz. Zombi baba sen bizi nereden buldun?
Baba çıkart beni buradan. Bebek Sonic beni tuzağa düşürdü. Çıkart.
Bebek Sonic ne yaptın sen?
Ee, bir şey yapmadım. Buradan uzak dur zombi baba. Yoksa seni de hapse atarım bak.
Baba ondan uzak dur, o çok tehlikeli.
Ana! Lan bebek Sonic siz iyi arkadaşlığınız ana ne yapıyorsun lan?
Şimdi var ya ikinizi de yok edeceğim.
Baba sandığı aç.
Anne sandığın içinde silah ve jetpack çıktı. Lan şimdi senin işini bitirdim lan teslim ol.
Hayır. Aa, lan sen var ya sen bittin zombi baba.
Baba dikkatli ol.
Ana kaçmaya çalışıyor lan bir de.
Ee, kimse küçük zombi kurtaramayacak. Ee, kaçacağım hadi bay bay. Ee, hadi görüşürüz. Şimdi çıkacağım buradan. <laughs> Çıkıyorum. Polisler buradaymış. Ee, durun polisler durun.
Yakalandım bebek Sonic, teslim ol.
Tamam bana zarar vermeyin. Ee, teslim olacağım. Ee, yapmayın. Ee, yaptığım her şeyde pişmanım.
Baba yakalasana bebek Sonic'i.
Anne galiba yukarıya kaçtı oğlum. Onu boş ver. Lan o ne lan?
Ay, yardım et bana.
Dur bir dakika. Burada bir yerde kazma yok mu? Hey, dur. Şalter var. Dur lan dur. Kapını açacağım. Çık.
Oh be! Sonunda tuzaktan kurtuldum.
Allah'ıma bin şükür. Oğlum şu sandıktan jetpack'ini al. Şimdi çıkacağız buradan.
Bebek Sonic'i yakalamalıyız.
Aynen öyle. Onun kaçmasına izin vermemeliyiz ana. Nurili burada.
Siz merak etmeyin, biz yakaladık onu.
Tüm suç küçük zombinin, ben hiçbir şey yapmadım.
Yalancı seni, o beni tuzağa düşürdü. Komiser bey bana tuzak koydu.
Neyse ki çabucak yakaladık onu.
Ulan bebek Sonic, bir daha oğluma var ya tuzak kurursan var ya seni mahvederim.
Siz göreceksiniz, mahvedeceğim sizi.
Hadi lan oradan. Hadi memurlar size kolay gelsin. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda Bebek Sonic küçük zombiye tuzak kurdu. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.